Oh. Ay böyle oturmaktan sıkıldım. Ay usandım ya. Of, şurada uykusu.
Kraliçem, bir şeye ihtiyacınız var mı?
Ah, sadece yatağa yatmak istiyorum. Yatağım da nerede olduğunu unuttum.
Bu aralar kafanız çok dağınık. Peri tozundan getirmemi ister misiniz?
Olur, bekliyorum. Ah, çok, çok garip. Ay niye böyle sıkıldım? Of. Ay niye ben böyle sıkılıyorum artık hiç anlamıyorum ya. Of. Kuşum da çok uykusu geldi ya. Akşam mı oldu, bir şey oldu. Ay. Of. Hı. Ah, ne şükür geldi.
Kraliçem, peri tozunu getirdim.
Tamam, teşekkür ederim. Ver.
Dökeyim mi?
Tamam. Vay.
Daha iyi misiniz kraliçem?
Hiç iyi değilim.
İsterseniz yatağa götüreyim sizi.
Ay hayır hayır. Ay sen git. Ay sen git.
Asistanı çağırmamı ister misiniz?
Git. Git lütfen. Ay.
Peki.
Ay.
Ben de gideyim mi? Tik tik.
Git. Git.
Kraliçem, peki.
Git. Oh. Ay bana bir şey oluyor. Ay. Ay. Ay bana bir şey oluyor. Bir şey oluyor.
Ah, kızımı kurtarmama çok az kaldı. Tatlı meleğimi kurtarmama çok az kaldı. Bu ülkeyi yönetmeme çok az kaldı. Evet, kraliçe baygınlık tozundan almış gibi görünüyor.
Evet. Efendim bir şey ister misiniz?
Git başımdan.
Tamam.
Nefret ediyorum senden.
Ama neden?
Git başımdan yoksa fena olacak.
Of tamam. Ben gidip odama gideyim bari. Şurada oturayım.
Kızıma kavuşmama çok az kaldı. Çok mutluyum. Şimdi tek yapmam gereken kraliçeyi etkisiz halde bırakmak. Rahatlıkla uyuyabilirim. Ah!
Ay.
Of.
Kraliçem, kraliçem, iyi misiniz? Yere düşmüşsünüz. Hadi.
Git buradan. Bir dakika, bir dakika. Of, bir şey oldu ya. Ay, bir şey oldu bana.
Size kötülük iksirinden vermiş olmalılar. Bunun panzehirini bulup geliyorum.
Ay tamam. Ay tamam, ben de biraz şurada oturayım. Tamam. Of.
Şimdi daha iyi misiniz efendim?
Birazcık iyi olmaya başladım.
Size yorgan getirebilirim.
Tamam. Şöyle yaslanayım ben. Oh. Oh.
Ah. Hapishanenin 5. gününden hepinize merhaba. Günaydın bana. Peri buraya gel.
Geldim geldim efendim.
Hadi git de bir işe yara. Şu kapıyı aç.
Ha?
Artık hapishaneden bıktım, kapıyı aç dedim sana.
Ha, kapı. Tamam, sihir yapayım.
Şapşal şey ya. Ya sihir etkili olmuyor ona, bilmiyor musun?
Ay unutmuşum ya birden. Hemen elim etmedi.
Senden ne istiyorum? İyi dinle, tamam mı?
Tamam.
Kraliçeyi görüyor musun?
Evet.
İyice rahatsızlanmış görünüyor.
Evet.
Onu ben yaptım öyle. Onun ilacını iksir kattım.
Tamam. Hı.
Kötülük iksiri.
Tamam.
Aynı zamanda da baygınlık iksiri.
Tamam.
Gideceksin ve ondan anahtarları alacaksın. Sen sonuçta özgürsün. Sen gidebiliyorsun ama ben hapishanedeyim. Hadi şimdi git ve bana anahtarlı getir. Ama ilk önceyle bayılmasını bekle.
Hı, tamam. Bayılmasını bekleyeceğim. Tamam.
Hadi görüşürüz sevgili perim.
Tamam. Ben şimdi onu bayıltmaya çalışacağım.
Hiç merak etme tatlı prensesim. Annen geliyor.
Kraliçem. Kraliçem, iyi misiniz?
Hiç iyi değilim.
Umarım size bir şey olmaz. Size bir şey olmaması için her şeyi yaparım. Gidip bütün iksirleri getiriyorum.
Peki peki ama çabuk ol, çok az vaktim var çünkü.
Peki, merak etmeyin. Koş koş. Niye bu kadar yorgun düştüm ben?
Ay!
Kraliçem. Niye? O peri. Sana da mı? Kuy. Hiçbir şey yapamam. Şu an yapmam gereken tek bir şey var. Peri tozunu uçurmak. Bakıyorum da plantam istediğim gibi gelişti.
Bir dakika.
Hadi git ve anahtarı götür.
Tamam. Hepsi şu an bayıldı.
Git dedim sana.
Of. Tamam tamam. Of. Ay. Ay. Görev. Tüm görevleri yapıyorum. Anahtar şöyle çevireyim. Ah, ah, ah. Anahtar, anahtar, anahtar. Anahtarı buldum. Çok güzel. Ay. Ay, kraliçe buna çok sevinecek. Kraliçem.
Ne var?
Anahtar.
Bu anahtar değil. Aa, anahtarmış. Bu anahtarlar neden bu kadar değişik oluyorsa?
<laughs> Hadi çıkalım. Tamam hadi gelin. Gelin. Nereye?
Beni götür şimdi.
Tamam.
Uzaklara.
Uzaklara, hatta yüksek yere götüreceğim.
Kraliçem, yardımcı. Hepsine ne olmuş böyle? Minik kuş, peri. Dur bir dakika, periler bayılmaz ki. Nasıl ya? Aa, biri onu öldürmüş olmalı. Aa, hemen bir şeyler yapmak zorundayım. Aa, ben de düştüm. Neden düştüm acaba? Kraliçem, hadi gidelim. Hadi, hadi, hadi. Ah, ben de yorgun düşüyorum.